Kayıtta.
Başladı mı? İkinci yarıya İstanbul United başlayacak. Son hazırlıklar tamamlandı. İkinci yarı başladı. Başarılar Alsancak. Soldan geldi United. Şevki'nin baskısı var. Şevki topu taca gönderdi. Çık renk yeşil olacak altında. Oturacağım mı? United korner kullanıyor. İçeride 3 futbolcu var. Dördüncüsü geldi. Top out'a gitti. United'lı futbolcuların korner itirazları var. Yan hakem korner diyor. Orta hakem şimdi korneri verdi.
Bravo Özgür. Bravo Özgür.
Özgür abi dedi korner diye. Özgür muazzam bir fair play örneği göstererek pozisyonun korner olduğunu söyledi. United korneri kullandı. Enes topun peşinde. Enes bıraktı taç. Taç Alsancak'ın. Cesim kullanacak taçı. Cesim Süleyman'a doğru. Süleyman aldı topu. Süleyman'dan Yasin'e. Pardon Fatih'e.
Yaklaş, yaklaş Enes. Evet, iyi kes bakayım.
Gülme lan. Enes vurdu. Savunmadan döndü. Cesim kullanacak yine taçı. Fatih vuramadı. Bir taç daha yine Alsancak. Bir taç daha. Taçlarla geliyoruz. Taçlarla gol yapacağız. Cesim'den Enes'e. Enes iyi orta gol getirir Enes. Enes'in ortası uzak direğe doğru. Yasin kontrol etti topu. Pası Özgür'de. Özgür'den tekrar Yasin'e. Yasin kontrol edemedi. Taç yine Alsancak.
Yasin, Fatih'in hareketi kötü. Cesim koşuyor. Top taşı çıkacak. Cesim bıraktı. Taç tabii ki Alsancak. Enes topla buluşamadı. Cesim'in müdahalesi yerinde, sert bir müdahale. Burada avantaj olmaz. Buradan anlatmak daha zor ama. Göremiyorsun çünkü. Şevki indirdi. Fatih kovalıyor topu. Fatih'in pası Onur'a doğru. Onur bıraktı Süleyman. Süleyman sola Fatih Erten'e oynadı. Fatih buluşamadı topla. United'lı futbolcu offside'de olduğunu düşünerek topa hamle yapmadı. Top Sefa'ya kadar geldi. Sefa aldı eline topu. Özgür top istiyor. Şevki top istiyor. Sefa'nın pası Özgür'e. Özgür'ün önünde boş bir alan var. Özgür, Yasin tek pas. Tekrar Özgür'e. Süleyman topu kazandı şimdi. Süleyman'dan güzel bir hareket. Onur'un muazzam pası ama buluşmuyor. Onur'un önünde kalır mı? Gol mü? Gol mü?
Ve gol!
Süleyman attı gol! Süleyman attı gol! Alsancak Spor Kulübü güzel futbolunu bir de golle taçlandırdı.
Bravo beyler!
Tanrı gerçekten bizim almamızı istiyor. Gol Allah'ın golü. Harika bir gol. Efsane bir gol. Ama buradan daha zor. Onur'un mükemmel pasında Süleyman kaleciyle karşı karşıya kaldı. Onun için zor bir pozisyon değildi ve tabii ki golü yaptı. Bravo Süleyman.
İkinci golde Allah'ım gol yapıyorum. Onur'un presi var. Sola doğru attı topu. Cesim'in topla buluşamadı. Top bize geldi. Biz de oyuna gireceğiz artık. Şevki Enes'e doğru. Enes alır mı o topu? İki futbolcu da çok hızlı. Top out'a çıktı. İsmail Hoca oyuna girecek olan avukat Merter Aydar'a son taktikleri veriyor.
Hadi Behçet abi hadi. Hadi abi. Hadi gol Behçet. Parçala Behçet.
United kaleci vuruşunu kullandı. Cesim'den yine yerinde bir müdahale.
Gole mi gidiyor?
Fatih'in pası. Yasin gole mi gidiyor Yasin? Yapamadı Yasin. Pozisyonu tabii ki bırakmıyor Yasin. Bravo Yasin. Yalnız sahanın en iyisi Yasin'e.
Evet, bugün güzel.
Aynen. Özgür abi de çok iyi. United'lı bir oyuncu kendini yere bıraktı. Sanırım bir sakatlık olabilir. 35 numaralı formasıyla Fatih Erten oyundan çıkıyor. Yerine girecek oyuncu Merter Aydar. Ağır adımlarla Fatih sahayı terk ediyor. Merter oyuna girmek için hazır. Kadife bileklerini konuşturmak için hazır Merter. Fatih bugün iyi bir maç çıkardı. Hafif bir sakatlığı vardı. Hoca riske etmek istemedi.
Hafif değil kardeşim, çok ağır ya. Eyvallah. Eyvallah.
Süleyman Fatih ile oynadı. Fatih sağdan Enes'e doğru. Enes topla buluşacak.
Yaklaş ona Ces.
Enes onu geçer. Enes geçemedi.
Köşe vuruşu ya.
Yan hakeme atlıyor. Orta hakem yan hakemin kararına uydu.
Uzun bir rahat kullandı United. Şevki kafayla indirdi. Onur'un presi var. Topla buluşamadı Onur. Şevki yine kafayla vurdu. Süleyman'ın kontrolü çok güzel. Süleyman adeta Mahrez gibi oynuyor bugün. Çok iyi, çok iyi. Net çok iyi.
Kol gösterdi gene. Turnuvaya damgasını vuran hareket.
Biraz yorum yapsana, tek başıma konuşuyorum. United tam orta sahadan bir serbest vuruş kullanacak. Alsancak defansı dikkatli. Özgün'ün müdahalesi yerinde. Cesim yükseldi. Offside olması gerekiyor, evet. Bakıyorum yan hakem offside verdi. Alsancak Spor Kulübü'nün başkanı Avukat Bülent Balcı da aramıza katıldı. Yorumlarıyla bize destek olacak. Teşekkürler Bülent Bey.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün oldukça baskılı bir oyunla başladık ve maçın başından beri o baskıyı devam ettiriyoruz. İleride hücum presi iyi yapan bir takımımız var. Maçın başından beri İstanbul United'a da hiçbir pozisyon vermedik.
Olması gerektiği gibi yerden sık tek paslarla oynuyoruz. Güzel bir futbol var sahada. Süleyman yine kontrol etti topu. Enes kaçtı sağdan. Enes'i gördü. Enes muhtemelen geçecek. Nasıl geçeyim diye düşünüyor. Enes vurdu. Cesim'de kaldı top. Cesim'den iyi orta gelir mi? Cesim kaleye doğru gönderdi. United kalecisinde kaldı top.
Cesim'e vayı geldi. Süle bugün muhteşem oynuyor yalnız ha.
Süleyman'dan muazzam bir hareket. Bir hareket daha.
Eh be Süle be.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Top filelerle buluşsa Hakan Şükür'ün Leeds United'a attığı gol gibi olacaktı.
Biraz daha iyi vursaydı gol olurdu. Ancak bana göre maçın anlarından bir tanesi Fatih Coşkun'un ilk yarıda direkten dönen şutuydu.
Yasin. Kesinlikle, kesinlikle.
Muazzam bir şut attı.
Kim o solda?
Özgün mü?
Aha. Soğukkanlı hareketler.
Başkanım böyle bir maçta
Hadi sağdan kaçtı. Sağdan kaçtı. Enes kaçıyor.
Fatih Enes'i görür mü?
Eh be arkadaş,
Enes'in topu hızlı.
Hızlı. Hızlı.
öldürdü be. Son iki günde takımın oyununda olan değişiklikte Halil İbrahim hocamızın takımı okuyup üflediğine dair bir ortada şey dolaşıyor. Ne diyorsunuz bu konuda?
Yok öyle bir şey arkadaşlar.
Kamp yaptığımız otelde buna benzer olaylar yaşandığı söyleniyor ama kanıt yok elimizde.
Özellikle ilk maçta kötü oynayan arkadaşlarımızın Halil Efendi hocamızın odasından geçtikten sonra bir değişime uğradığı söyleniyor.
Uğradı. Cesim vurdu kafayı. Top Şevki'de kalacak. Şevki bırakır mı topu? Bıraktı. Bravo Şevki.
Evet Muratçım, aramıza katıldı sen de.
Evet.
İlk günden sonraki akşam sen de futbolu değişen arkadaşlarımız, güzelleşen arkadaşlarımız arasındasın.
Teşekkür ederim.
Şöyle bir rivayet var, onu konuşuyorduk sen katılmadan evvel. İşte ilk günün akşamı
Buyurun.
Sigarası.
Halil İbrahim Hoca Efendi'nin bazı futbolcuları odasına alıp
Evet.
<laughs> bademlediği söyleniyor. Sen de bunlara katılan, bu toplantılara katılan bir grupta mıydın? Ne diyorsun?
Halil Hoca'nın bademleri gerçekten çok lezzetli. Özellikle sakallarına sürdüğü bademlerini o helva kıvamında yedirdiği bademleri gerçekten bize lezzet verdi, zevk verdi, bize güç verdi.
Sallandırma oğlum ya. Değiştir.
Onun sayesinde bugün ayakta durabiliyorsak onun sayesinde.
Bülent abi.
Kim hocam? <laughs>
Elimizden geleni yaptık tabii. Yani futbol tuhaf bir oyun. Top bazen önünüze düşer, gol atarsınız. Bazen arkanızda kalır.
Evet, Murat'ın saçma yorumlarıyla birlikteyiz şu an.
Markus Badem.
Evet. Şerefçim sen de aramızda katıldın bu turnuva. Gerçekten bize zevk verdin.
Teşekkür ederim Murat'cığım.
İyi ki aramızdasın.
Ama Halil İbrahim Hoca Efendi'nin zevki gibi
Takımın teknik
Hiçbir şey yok
bir
sorumlusu Murat Atış'a
gerçekten.
şey olamaz herhalde, değil mi?
teşekkür ediyorum.
Yani Halil Hoca'nın sakalları.
Oğlum adam YouTube arayacakmış abi.
Evet, sakalları bir görelim ne olur. Bir sakalları görelim.
Evet evet.
Çok yakın ya.
Ama biz de alınmamız lazım artık yani.
Şöyle bir şöyle çekelim.
Evet. Takımın kameramanı Halil İbrahim Ünal ve
Halil Hoca'nın sakal Halil Efendi sakalları.
İşte bahsi geçen Halil İbrahim Hoca Efendimiz.
maçları anlatan ben.
Oğlum şu anda çekiyor mu bu?
Çekiyor.
Çekiyor.
Emin misiniz?
Evet.
Zevkli. Ha?
<coughs>
Zevkli.
O zaman
Oyunu çek, oyunu, gol olacak şimdi.
Gol mü?
Gol!
Gol! Gol!
Gol! Türkiye ayakta. İzmir, İzmir ayakta.
Başkan golü çekmedi.
Galatasaray çeyrek finalde.
Yalnız <laughs> kendimizi çekerken gol oldu böyle. Ne diyorsunuz gol hakkında Fatih'ciğim?
Golü çekmedik.
Muazzam gol, muazzam.
Gol gitti mi?
Gol gitti.
Beklenen bir sonuçtu yani.
Hayır hayır.
Harikaydı. Çok güzel oldu bu.
Golü kaçırdınız abicim.
<laughs> Ya yapacak bir şey yok hocam. Biz de kaçırdık.
Yapacak bir şey yok.
İşte bu.
İşte bu.
Peki golü kaçırdı. Gol nasıl oldu? Ben anlatır mısınız hemen?
Vallahi bir götüyle göbeğiyle attı, ben anlamadım ama.
Kim attı golü?
Onu da görmedik hocam.
Golü kim attı?
Özgün gerçekten çok güzel bir dokunuş yaptı. Gelen ortaya muazzam bir dokunuş ve gol.
Oğuz seni bekliyorum.
Kale karşısında.
Süper. Bu kamerayla Serhat'ı anıyoruz arkadaşlar. Dağları, Afyon dağlarını çekerekten
Serhat mı?
Serhat'ı anıyoruz hocam.
Serhat'cığım sensiz sağ bek bir boş.
Serhat'ın çekimi gibi dağları tepeleri çekiyoruz arkadaşlar bu grupta. Evet. Şimdi maça dönebiliriz tekrardan.
Serhat Marmaris'i sıcağında çekti oğlum.
John Watson hazır mısın?
Hazırım.
Bunlar serinde çekiyor. Değil mi?
Nasıl hocam?
Serhat Marmaris'in sıcağında çekti. Çatalla Serhat.
Erzurum'daki Urfa maçı var.
Özgür solda topla buluştu.
İkinci muazzam bir maçtı ya.
Özgür'ün topu taca gitti.
Böyle bir çekim yok hocam. Ben izledim onu. Çekimin 40 dakikasında Erzurum dağlarını çekmiş.
Kamera yukarı kalkmıştı.
Evet, kamera yukarı şöyle duruyor.
Farkında değil.
Süleyman sağdan Enes kaçtı. Enes'i görür mü? Süleyman topu kontrol edemedi.
Orada bir... Evet.
Santra noktasında bir faul oldu. Hakem Süleyman'a sarı kart gösterecek. Süleyman sarıyı gördü.
United takımı gereksiz gerginlik istiyor. Hazır mıyız?
Gereksiz western gerginliği.
Biz hazırız.
Hocam kontenjanı belli olmaz, itiraz ederler.
Oyuncu çıkaracağım, oyuncu alacağım. Yani öğrenci çıkaracağım, öğrenci alacağım.
Ha tamam, o zaman sıkıntı yok.
Fatih mi çıkacak?
Şevki'nin talimatları bitmek bilmek bilmiyor.
Tükenmek bilmiyor.
Bitmek tükenmek bilmiyor.
United tacı kullandı.
Kucakla dedi.
Özgür'ün yine Süleyman'ın presi var. Top out'a çıktı.
Şevki biraz az konuşur diye ilk 11'de oynatıyoruz ama gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şey değişmiyor. Hem oynayıp hem konuşmaya devam edebiliyor.
Cesim göster, Cesim göster, pas iste.
Sefa topu kale çizgisinin üzerine koydu.
Hocam oyuncu var hocam.
Oyuncu değişikliği yapılacak.
Özgün, öndesin.
Evet.
Fatih oyundan çıkıyor.
Oğuzhan.
Yerine Oğuzhan giriyor 51 numaralı formasıyla.
Oğuzhan'ın önündesin.
Pardon, 61.
Sarkık o oynasın. Sen öne çık. Mertler'in arkasını kapa.
Cesim. Pas iste pas.
İsmail Hoca taktikleri verdi.
Evet, Fatih'ten hemen maç yorumu alalım. Fatih sıcağı sıcağına.
Evet Fatih, seni dinliyoruz.
Çok zevk aldım. Harika pas oyunu yaptık, harikaydık. İlk yarıdaki şutun harikaydı Fatih'im.
Bravo, bravo. Fatih oyundan memnun olduğunu ancak o şutunun gol olması gerektiğini düşünüyor. Ne yazık ki olmadı.
Aferin Cesim be.
Şevki.
Kademe.
Şevki'den muazzam bir kademe.
Bravo, bravo Merter.
Merter'den mükemmel bir pas.
Özgün. Bravo Enes.
Aferin oğlum. Bravo Merter.
United hemen önümüzden taç kullanacak. Cesim topa doğru koştu. Cesim riske girmedi, topu taça gönderdi. Bravo Cesim.
Akşam bildiğiniz üzere Şampiyonlar Ligi'nde Madrid finali vardı. Şu an bizim takımı izlerken Atletico Madrid'in bizim takımın oyun stilinden bir takım esintiler sunduğunu görüyoruz akşam.
Kesinlikle. Özellikle ikinci yarıdaki futbolu.
Evet.
Enes topu dışarı gönderdi. Bir taç daha olacak.
Oyuncu değişikliği.
Evet, Hamit oyundan çıkıyor. Yerine oyuna giren oyuncu Mahmut.
United'da bir oyuncu değişikliği. 46 numara formasıyla United'ın orta saha oyuncusu oyuna girdi.
Hamit çıktı, Mahmut girdi.
Mahmut abi sağ beklesin.
Şevki'nin müdahalesi, top kornerde.
Köşe var.
Sağ beke gidiyor oğlum Mahmut. Sağ beke gitti.
United takımı 77 numaralı formasıyla takım kaptanı korner kullanacak. Penaltı noktasına doğru bir korner. United bu dakikalarda baskısını artırdı. Güzel vuruş. Sefa. Sefa için rahat bir top.
Bravo Sefa.
Sefa hadi Sefa!
Sefa uzun oynadı. Yasin'e gelmedi.
Mahmut abi de top.
Mahmut abi yalnız muazzam bir ara pas attı ama.
Onur koştu uzak direkte. Onur topu kontrol etti. Onur içeriye dönebilir mi? Onur'dan mükemmel hareketler. Onur yerde kaldı. Onur yerde kaldı.
Atıyor.
Evet, şu anda Onur'un akşam içtiği biralar, yazın yediğin hurmalar,
Evet, evet. Bir tırmalama olayı mevcut şu an.
tırmalar misali. Evet. Bizim takım Afyon'a geldiğinden beri Afyon'daki tekel stoklarının tükendiği <laughs> kara borsaya düştüğü yönünde yorumlar var Şerif'ciğim.
Şehir çalkalanıyor şu an.
Başkanım yani altı üstü birkaç bira diye düşünüyorum ben.
Otelin Alsancak takımını kara listeye aldığını duyduk. Özellikle 818 nolu odayı karantina altına almışlar.
818 numaralı oda.
Aldı.
Taç Alsancak'ın. Süleyman'a doğru.
Süleyman'dan ince hareketler.
Süleyman iyi döndü. İki kişinin arasından iyi döndü.
Süleyman bugün harikalar
Oo.
Süleyman muazzam geçti.
yaratıyor.
Süleyman yetişebilir mi? Yetişemedi. Bravo Süleyman. Bugünün en iyilerinden biri de Süleyman'dı.
Yani bugünkü oyuna bakarsak Halil İbrahim Hoca Efendimizin odasından en çok bademlenen Süleyman'mış gibi duruyor.
United'da bir oyuncu değişikliği daha olacak. Hakem işareti verdi. Oyuncu değişikliği gerçekleşiyor.
Bravo Ercan. Ercan çıkıyor. Yerine Mustafa giriyor. 55 numaralı formasıyla
Tanıyor mu bu hepsini? Öylesine mi söylüyor?
Söylüyor. Murat'ın tanımadığı yok ya.
Mustafa göbekte oynayacak bugün.
İlk günde bir bayan vardı tribünlerde, avukat bayan. İzmir Barosu diye söylenip duruyordu. Tanıyorum ben kızı. Adı Ebru diyordu. Kız İstanbul Barosu'ndan çıktı sonra.
Hocam
Merter top istiyor. Özgür Merter'e atmadı. Yasin indirdi. Özgün mücadeleden kesinlikle vazgeçmiyor.
Aferin Özgün be.
Özgün çok iyi sıyrıldı ve taç. Bravo Özgün. Taçı yine Özgür kullanacak.
Şu takım nasıl final oynamaz?
Vallahi ya.
İnanamıyorum yani.
Başkan organizasyon hakkında biraz yorum yapar mısın?
Yapıyorum ben buraya yorumları.
Organizasyon hakkında da yap. Kamerada çıksın onlar.
Afyon Barosu'na organizasyon konusunda ayrı bir yer ayırmak lazım.
Evet, ona ayrı bir çekim yapacağız bir gün.
Evet.
Alsancak takımı korner kullanacak Süleyman'la. İçeride Merter var, Şevki var, Onur var, Özgür var, Oğuzhan var. Şevki çeviremedi topu. Top kalır mı bizde? Kalmadı. Yasin geri koştu. Yasin'in geri pası Sefa'ya. Oyunu rahatlatıyor. Enes topla buluştu. Önünde Cesim var. Enes'in pası Merter'e doğru. Merter'den şık bir pas düşüncesi ama olmadı.
Evet, güzel be.
Süleyman iyi indirdi Cesim'e doğru.
Güzel.
Çok iyi.
Cesim'in pası Enes'e. Enes alır mı topu? Aldı. Zidane vari bir kontrol.
Bugün muazzam bir organizasyonla oynuyoruz arkadaşlar.
Kesinlikle.
Gol olur.
Güzel pas.
Haydi be!
Az farkla dışarıda top. Bravo, bravo, bravo.
Son iki maçta şöyle bir şey keşfetmiş olduk. Maç toplantısı yapmayıp maça 10 dakika gelip çıkın oynayın demek bizim takımı daha güzel etkiliyor.
Süleyman orta saha çizgisinden serbest vuruş kullanacak.
Tabii
Arkadaşların dağılımına baktı.
Süleyman'ın üstündeki forma benim eski formam olduğu için biraz formanın ağırlığıyla da oynuyor Süleyman.
Evet, Bülent Başkan'dan muazzam açıklamalar. Süleyman ortası. Vurur mu? Onur vurdu, kalecide kaldı. Bravo Onur, bravo.
Formanın katkısı %50 oyuna.
Süleyman'ın pası Cesim'e. Cesim'den güzel pas. Merter alamadı. Cesim yine topun peşinde.
Cesim rakiple ara pası yaptı.
Bravo Cesim, bravo Cesim. Cesim'in güzel ortası ancak top kalecide kaldı. Cesim oyuna sonradan dahil olmasına rağmen ben buradayım, ben futbolu biliyorum diyor.
Bunu rakiple 2'ye 1 yaparaktan da gösterdi az evvel.
Çok net gösterdi, evet.
Değişik bir organizasyon yaptı Cesim.
Yedek kulübesinden ben spiker Şeref'e ve kameraman arkadaşım Halil İbrahim'e tepkiler var.
Neymiş? Maçı göremiyorlarmış.
Halil İbrahim Hoca Efendi'nin sakalından dolayı maçı göremediklerini söylüyorlar.
Evet, hızlı kullanırsa ciddi tehlike olabilir.
Hızlı kullanmadı. Süleyman organizasyon şeklinde bir serbest vuruş düşünüyor. Süleyman da bıraktı, Şevki geçti topun başına. Geride yalnızca Enes kaldı. Şevki'nin ortası güzel.
Direkt gol. Hadi be.
Az farkla dışarı çıktı. Bravo Şevki, bravo.
Direkt gol oluyordu.
Bravo.
Bugün gerçekten izlemeye doyamıyorum ben ya. Vallahi bir yarım saat de olsa izlerim yani.
United kale vuruşu kullanacak. Hakemle gereksiz bir diyaloğa girdi United'lı futbolcu.
Kimdi o? Ahmet abi miydi o?
Hasan.
Hasan.
14 numara sarı kart.
United'ın 14 numaralı futbolcusu sarı kart görüyor. Murat Fikret olduğunu iddia ediyor ama biz inanmıyoruz tabii ki. Sarıyı gördü.
Sen Hoca Efendimizin vahiylerine neden laf ediyorsun? Allah taş eder seni.
Edemez.
Kamera titriyor, çok şey yaparım şimdi de.
Şevki kafayla indirdi.